Let the darkness take control.
Ah! Güle güle. One Man Squad'da lig böyle kasılır ha. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad nasıl rank kasılır onu göstereceğim. İlk öncelikle çatımıza inelim. Bacağına bir tane vurdum. Ölmedi. <clears throat> Direkt lootumuzu atalım. Hemen şuradan lootlarımızı alalım. Onlar bana rushlayacak. Belli oldu. Bu ne yapıyor orada? Gel buraya gel. Gel. <clears throat> Oğlum bu adamlar ne bulmuş böyle? İçeri girelim. Şırıngamızı basalım. Bunların 3 kişi düştüğünü bilmiyordum ben. Şırıngamızı doldura dursunlar. Aa, orada beni zırh kurtardı. 3 zırhım olmasa kesinlikle ölmüştüm. Atlamasam vururlardı onlar beni. Atlayacağım da akıllarına gelmedi. Yani kalacağımı beklediler orada. Ama öyle bir şey yapmadık. Direkt saldırıya geçtik. Güzel oldu. Direkt aldık adamları. En azından iyi de değillermiş. Bir de ben onların şey olduklarını düşünüyordum ya. 2 kişi olduklarını düşünüyordum. Öyle atlamıştım. 3 kişi olduğunu bilmiyordum. Hile gelmezse sıkıntı yok. Alırız her türlü. Ama hile geldiği sürece problem çok büyük. Arabamız var. Çıkarız direkt burada. 68 kişi var. Güzel bir sayı. Droplara oynarım direkt.
Çok vurdum. Gidiyorlar. Ama yakalarım. Adam olduğunu düşünmemiştim. Ben orada yanlışlıkla çarptım ama ilk çarptığım iyi olmuş. Yukarı doğru çıktılar. Önümdeler. Arkamda da var. Güle güle. Çok vurdum. Çok vurdum. Çok. Açı değiştireceğim. Onların benim böyle bir şey yapacakları akıllarına bile ne gelmez. Headshot'ım var. Çıkarsam buradan güzel olacak. Aynen. Tamam, çok güzelsin. Sık bana. Sık bana. Adamsın. Bot, kilimi çalma bot. Yerde yatıyordur büyük bir ihtimal. Bu güzel oldu. Tamam. Onlar orada kalacak. Şundan mermi alayım biraz. 3 kaskı yok muydu ya onun? Uzi mermim çok fazla. Alırım her türlü. Ya. Öldü mü? Ölmemiş. Düşmüş mü? Düşmüş bu. Güzel oldu bu.
Kendi tekere patlak aracıma gideyim. Onu alırım, aşağılarda falan bulurum herhalde. Ya bulmamız lazım aşağılarda. Şırıngayı basalım. Arkadan adam falan gelirse kafasını yararız. Aynen şöyle. Hilenin gözünü seveyim ya. Abi bak ses vermedim, gördünüz. Ne güzel vuruyorlar değil mi? Mobilde abi hile kakılı. Adamlar profesyonel oyuncu. Geldi durdu vurdu. İmkanı yok. Hiçbir insan evladı orada benim olduğumu bilemez. Ayak sesi bile ne vermedi. Yani 300 maç bu çocuğu kasıyorlar. Yeni hesap hepsi. Hepsi yeni hesap abi. Bir takım gelse de vursak dedik. Ah. İzleyeceğim biraz. Sırf hile değil diyenler için izliyorum ha. Ya şu adamların hiçbiri benim karşımda durabilecek bir adam değil. Arabayı süren hile. Hemen git orada dur. Adam önünden çekil de vursun. Aç skopu. Aç skopu. Lan bari skop açmaya tenezzül et. Hoho, otoyuma bak. Aynen. Şu an bunlar hile değil ha arkadaş. %100 profesyonel oyuncu bunlar. Lootlarını atsınlar. Bekleyeceğim. İzleyeceğim abi. Yani gireyim en azından Orta Doğu'da Altın Ligi'nde şey atarım. Video atayım ya. Orta Doğu'da Altın Ligi'nde şey atacağım. Video atacağım bundan sonra. Haberiniz olsun. One Man Squad'larım. Zaten canlı yayından izleyenler görür. Emülatör ligine giriyoruz artık. En azından orada hile yok. Yani nadir geliyor. 20 maçta 10 maçta bir tane belki. Bundan sonra zaten mobilin kendisinde full hile olur. One Man Squad da lig böyle kasılır ha. Aynen kanka ya, aynen aynen. Araba geçiyor oradan aynen. %100 bir şey oldu ona. Adama inme geldi. Şey inme diyor. Vahiy geldi adama. Lan bir tane silahında skin yok ya. 20 kişi koydunuz ya haritada. Bayağı hoşlarına gidiyor ya oyun oynamak, baksana. Daha ilk oyunum bak. İlk kez atlıyorum. One Man Squad. Daha ilk video çekişim. Direkt gelene baksan. Aynen kanka. Aç scope'u.
Full headshot, full headshot. Şuna bak, full headshot. Tertemiz. Tık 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 tık. Hepsi tık tık öldü. Full headshot'a. Lan scope bari tak. Aynen aynen. Aç scope'u. Tık tık tık. 3, 2, 1. Düşmedi lan. Bir de sis atıyor ya, inanamıyorum. Diğerlerinde hile yok kesin. Bak. Ha, hiçbir yerinde hile yok. Ay, karşıdaki normal oyuncu herhalde. Ne yapıyorsun lan manyak? Bu çocuk var ya, sadece görme var herhalde diyeceğim ama full headshot çalışıyor. Öldüm. Karşıda oluyor. Bu da ölecek. Aa. Nasıl oldu? Kanka sen ne yaptın? Aa, bu da yine sapmış. Dur, bunu da izleyeceğim. Hilelerin savaşı adına. Adam hayatının lootunu aldı var ya şurada. 11 kişi kalmış. Daha ikinci alan değil mi bu? Üçüncü alan. Bunların oynadıkları oyundan gram zevk almıyorum şu an. Win'i alacak mı acaba, merak ediyorum. Oo, harbi one man squad. Başlığı da bulduk. Hileyle one man squad. Adam da one man squad. Bak, aç kanka scope'u. Aç. Şöyle diyor, beni nereye sıkıyor? Önden araba falan mı gidiyor? Ben görmüyorum da. Allah'ım sana hileyi kim sattıysa paranı geri al kanka. Ben de hile bozuk. <laughs> Zavallım, karşıdakilere acıyorum. Uy, gördü vallahi, iki kaskını alacak. Gondikleyecek seni iki kaskını.
Bu deli ne yapıyorsunuz diyecek. Bana ne yapıyorsun diyeceksin. Hayranla izliyorum. Benim yıllardır yapamadığım adam tek başına şeyle yapıyor. Bir haftada yapıyor. Bak bir haftalık çareye bak, bir haftada yapmış adam. Benim 2 yılım alan şey. Bak oy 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 oy. Oy direkt headshot. Yazık lan karşıdaki Türklere. Mermisi de bitmiyor. Aman Allah'ım. Vallahi git hileye geri ver. Vallahi git ver ya. Alan bu çocuk da onlar çıkacak. Her türlü headshot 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 alacak. Ciddiyim geri ver kanka. Hile iade et, iade. O kadar sıkarsam mermi. Tövbe estağfurullah. Vahiy geldi vahiy. Vallahi bak vahiy. Adama vahiy iniyor vahiy. Allah'ım kolsuz ile. Oy. Mal lan bu. Embesil bana bu hile denk gelecekti var ya, ağzına tükürdüm ben bu gerizekalının. Vay, vallahi vahiy geliyor ya. Ben yerde yatanlar görmüyor musun salak? Bir tane de solunda var mı? Al ya. Yeminle ben görüyorum ya. Ne, hile değil diyorsunuz da hile kanka direkt. Bak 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 tık tık dedi kafaya indi. Hani mermisi kalmadı, onlar rushlıyor. Mecburiyetten zavallı. Gitti bizim Türk Arap. Allah'ım e-sporcu oluyor. Hepsi e-sporcu oluyor. Mal lan bu. Ha, havaya kaldırsa geri zekalı ya. 18 kilo aldı. Ana orada kilo almış lan bu herif. Daldım gittim, şu gözlerim haline bak. Kan çanağı kan çanağı. Bravo. Adamsın lan.
Nice, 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 nice. Ben bunu çocuk kadar genişini görmedim ha. Çok geniş bir çocuk. Çünkü şu an benim ettiğim küfürlerin aynısını diğer takımlar da ediyor. Belliydi zaten. One man squad 18, 19, 20, 21, 21 kill aldık ya. Ha? Videomuzu beğendiyseniz bir like atıp bir yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Güle güle. Bye.
Let the darkness.